Allah bağışlasın.
Bülbüller sana gülleri yara, söyle namazda elhamdülillah.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Tuttuğumuz oruçlarımızı sen dergah içinde kabul eyle. Devletimizi, milletimizi daim eyle. Ezanımızı, bayrağımızı daim eyle. İftar vakti gökten inecek bir rahmetten bizleri, ümmeti Muhammed'i, devlet milletimizi hissedar eyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya Rabbi, tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle.
Mübarek bir Ramazan akşamında Cenab-ı Allah ne verdiyse hep birlikte paylaşmak üzere bu iftar sofrasında bir araya geldik. Büyük bir afet yaşadık ama bu millet büyük bir millet. Bu millet tarihin akışını değiştirmiş bir millet. Çağlar açmış, çağlar kapamış bir millet. Yüzyıllar boyu nice zorluklar, nice badireler, nice hadiseler yaşamış, bunlardan zorluk çekmiş ama eğilmeden dimdik çıkmış bir millet. Bir defa her şeyden evvel moralimizi iyi tutacağız. Birbirimize itimadımızı, devletimize itimadımızı yüksek tutacağız. Bu zorlu günlerde geçecek ve geçiyor. Sayın Osmaniye Valimiz teşrifleriyle bizleri yalnız bırakmadılar, şeref verdiler. Kendisine teşekkür ediyorum. Tüm e, hazırını, depremzede kardeşlerimizi, katılımcıları saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Depremden etkilenen hemşerilerimiz var, kanaat önderlerimiz var.
Bu mübarek Ramazan'da bir araya geldik. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. altı Şubat'ta çok büyük bir deprem yaşadık. Allah bir daha yaşatmasın. Acıları büyük. Burada bu acıyı yaşayan siz hemşerilerimiz var. Başta Osmaniyeli hemşerilerimiz olmak üzere depremde kaybettiğimiz bütün vatandaşlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Aramızda bulunan Göç İdaresi Başkanımıza katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Şey yapalım. Ha? Delikanlı. Al. Al. Tamam.